Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda hangisinin kimin ne olduğunu bilmiyorum şu anda.
Herkese merhaba arkadaşlar. Zıplayan benim.
<laughs> Ecin misin? Seslerden anlamaya çalışıyorum.
Evet, bence saçları rengimizi değiştirelim. Herkes bir renk bulsun bence saç rengini de öyle yapalım. Bak pembe var, mor var, kırmızı var. Onun üçünden birini seçeyim. Ben pembe. Sana da kırmızı kalıyor.
Ben kırmızı adam.
Ebru. Ya ben çantayı çıkaracağım.
Şimdi arkadaşlar okulun içinde, yani bu koca okulun içinde.
Beni tanırsınız artık yani.
Beni de tanırsınız herhalde. Arkadaşlar bu...
Yani ben çünkü üstüne değiştirdim.
<laughs> Durun oyunu anlatayım. Bu koca okulun içinde saklambaç oynayacağız. Aramızdan birimiz sayacak.
Evet.
O sayan kişi büyük adam olacak tabii ki, boyunu büyütecek. Şimdi ilk önce kim saysın?
Bence yarış yapalım. En son şu çöp kovasının yanına gelen ebe olsun. En son şu çöp kovasının yanına gelen. Bir, bekle. 1, 2, 3, başla.
<laughs> Aa, sen onu yapıyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar o hızlı koşabiliyor.
Ben geldim. Hadi ebe. <laughs> Ebru ebe.
Ben ebe değilim. Ayşe sonradan geldi.
Mm.
Evet, sen sonradan geldin.
Tekrardan yarış.
İyi hadi ben sayarım.
İkiniz yarış.
Zaten ben saymak istiyorum. Ben sayarım. Şu Daykarin...
Orayı mı sayacaksın? Hayır ya.
Hayır, şey yapacağım.
Tamam say.
Daykare'nin içinde böyle hani Daykare'nin üst katında labirent gibi bir şey var ya. Yeşil labirentin en sonundayım. 30'a kadar sayacağım.
Ha, tamam say.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Allah kahretmesin. Nereye sakladın? Peşinden gelmiyor değil mi? Bence bitti.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Arkadaşlar şimdi hemen hızlı hızlı koşarak gidiyorum. Koş koş koş. Hızlı hızlı koşuyorum. Şimdi ilk olarak
Ebelemek var mı yoksa sen bizi mi bulacaksın?
ben sizi bulacağım. Kimi bulursam, hani burada tabela diye bir şey var ya çantada.
Aha.
Bulduğum kişiyi, yani birini bulduğum zaman birini bulduğumda tabelaya kaldıracağım.
Tamam biz de bilelim ya.
Ve o kişiye şey yapacak. Daykara'da beklemeyecek. Okulun girişinde falan bekleyecek. Ya da benim yanımda benle dolaşacak.
Ayşe! Ayşe! Allah kahretmesin, getiriyor değil mi onu? Ben de ebelemek olsun ya.
Ebelemek yok. O zaman hemen biter. Koşarsınız gidersiniz. Ben sizi bulacağım öyle.
Ben şöyle, Ayşe benim yanıma geldi şu an. Benim sinirim bozuldu. Ben kaçıyorum. Allah Allah kahretmesin.
Kaçarken bana yakalanma da.
Ayşe! Niye yanıma geliyorsun?
Ya.
Git ya!
Ya kaçmam lazım.
Ayşe sen benimle beraber geliyorsun ha, söyleyeyim.
Yo.
Söyleyeyim oraya gelir ha. Söyleyeyim ben sana.
<laughs> Şu an neredesiniz? <laughs> 2 saattir okulda boş boş geziyorum.
No.
<laughs>
Ya.
Koş Ayşe. Ayşe koş. Ya bizi gördü. Ya bizi geçtin ama bizi görmeden geçtin. <laughs> Ebru sen benim yanımdan geçtin, tamam mı? Ayşe peşinden geliyor.
Ne yapayım, kaçacak yer.
Ayşe bekle o zaman Ayşe bir dur. Bir dur dur. Ayşe bir dur yerinde.
<laughs>
Aha.
Sırtıma gel bari. Ben shift tuşuna basarak koşabiliyorum ya.
Öyle bir şey yok. O hile olarak geçiyor ve diskalifiye oluyorsunuz.
Ben inşallah bizi bulur.
Öyle bir şey yok.
Allah kahretmesin bizi bulur.
Aa!
<laughs> Allah kahretmesin, kaç Ayşe. <laughs> İnşallah bizi bulmaz. <laughs>
Siz beni görüyor musunuz?
Biz Ayşe vurur vallahi vurur. <laughs> Bir kere seni iki kere. <laughs> Ve sen bizi fark etmedin. İki kere yanından geçtim ama sen beni fark etmedin.
Gözümün önünde mi duruyordunuz?
Evet. Abi geçiyorum. Gidip sen oradan geçiyorsun. Sen başka biri mi zannediyorsun bizi?
<laughs>
Ayşe benimle beraber geldiği için Ayşe artık sırtıma aldım. Ayşe ile beraber <laughs> geziyoruz biz.
Geziyorsunuz.
Evet, okulda geziyoruz ama sen farkında bile değilsin.
Oha lan.
İpucu versene Ayşe. Çete yaz ipucunu çete yaz.
Hı hı.
Şimdi ben sana soruyorum, göklere yakınım be. Anladın mı artık ipucunu?
Hı hı.
Bana demiyorum Ayşe. Chatte gördün mü ipucunu?
Buldum.
Göklere yakınız.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Peki kim yanında?
Tam da bakın tam da şeydeydim. Tam oraya çıkıyordum. Bir baktım göklere yakınız yazısı geldi. Dedim bunlar kesin orada gitti. <laughs> Ama tam da oraya geliyordum şansa. Şimdi geçin. Hanginiz sayıyor?
Şey, kim ebe o zaman? Ayşe mi ben mi?
Aranızda anlaşın.
Sen seç, sen ebesin.
O zaman mor saçlı ebe, mor saçlı.
Ayşe, yarış yapak mı?
Mor saçlı ebe, mor saçlı hanginiz?
Ayşe.
Ya.
Vallahi rastgele birini salladım ama ben.
Sen Daykır'a gitsen.
<laughs> Daykara'ya gidiyorsun.
Daykır'a gitsen.
Gel ben sana götüreyim. Şey neresi olduğunu tam olarak göstereceğim sana, sırtıma gel.
Hani büyüyordu? Hani olan büyüyordu?
Olsun, gerek yok.
Herkes okulun şeyini insin, kapısını insin. Kapısından başlayacağız.
Ay şey tamam, ben şu şeyi gösteriyorum, yerini gösteriyorum.
Hangi tabelaydı ya? Hangi tabelayı kaldırıyorum?
Şu var ya çantada.
Ya şeye gir, tabela var, sink yazıyor. Onu kaldıracaksın birini bulunca.
Burada duracaksın, tam burada dur.
Ya da ya yani
Tam burada dur. Hareket ettiğini görmeyeyim.
Hı.
Şimdi arkadaşlar Ecrin'le biz ikimiz saklanacağız.
ben nereye saklanacağımı biliyorum.
Hadi.
O kaykay var. Hadi başla. 1, 2, 3, başla.
Ecrin sen uçuyorsun ama ya.
2, 3, 4, 5,
Ben seninle aynı yere saklanacağım.
Ben de aynı yere mi saklanacağım?
6, 7,
Bence biz okulda gezelim bundan habersiz saklana saklana. Ne dersin?
Ne ya?
10, 11, 12, 13, 14, 15,
Ay, sinir bozuldu. O kadar yaklaştık ki Ayşe mikrofona yapıştı mikrofon.
Gel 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 bak aklımda. Gel bak burası da o şey ya.
16, 17, 18, 19, 20,
Burada oturalım.
Bence orada bulunuruz, ben söyleyeyim.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ecrin aklına bile gelmez. <laughs> Vallahi Ecrin şey.
Önüm arkam sağım solum saklamaya.
Ecrin <laughs> korktu şimdi. Ecrin bu arada şey.
İnanmıyorum. Yanlışlıkla okulun dışına çıktım.
Burada.
Ecrin bu arada ben sürekli gezeceğim okulun içinde saklana saklana ona göre.
Ya da burada durak.
Bir şey diyeceğim. Sorunum var, okulu bulamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Okul nerede?
Ya okul tam onun şeyinde ya, çaprazında.
Ha tamam, gördüm.
Ecrin, ben sürekli gezeceğim okulun içinde saklana saklana.
Gördüm gördüm.
Sen de var mısın benimle aynı yola?
Bilmiyorum varım mı yok mı? Bilmiyorum, belki bulunabiliriz.
Tabelanın elinde dur.
Bence ayrı ayrı saklanalım çünkü birimiz bulununca yani iki kişi seçmek zorunda kalıyor. İki kişi arasında kalıyor.
Vallahi ben hep geziyorum. Ben gezmeye başladım.
Ben zaten Ayşe vallahi seni oradan görür. Ayşe görür. Ayşe'nin gözü her yerde. Ayşe görür vallahi.
Yavrum neredesiniz?
Şu an çok korkuyorum. Gizlice hemen bir yere girdim. Çok korktum. Ay, burada beni bulamaz.
Gördü mü Ayşe seni?
Hayır, burada beni bulamaz bile.
Bana telefondan foto atsana. Oyundaki telefondan tabii.
Oyundaki telefondan nasıl atayım?
Oyundaki telefondan foto at bana.
Oyundaki telefondan foto atamam, oyundan atar.
Ay canım, ben sana atıyorum foto çıkınt. Göndere bas bir dakika. Hop. Gönder. Tıkırınt. Sana gelmiş olmalı canım benim oyun telefondan.
Oha, şu an yanımdan geçti. Ay.
Oha! Ay vallahi siz ikiniz fark etmiyorsunuz hiç insana ya.
Neredesin?
Şu an çıkmaya çok korkuyorum.
Ben vallahi geziyorum. <laughs> Ben de geziyorum şey gibi.
Ay kaç.
Neydi?
Burada değil ama kaçacağım yine de. Aa, bir oyunda kakam geldi yazdı.
<laughs>
<laughs>
Nerede? <laughs>
Matematik sınıfında. <laughs> Ben biraz daha geleceğim.
Şu an benim çıktığım yer Ayşe gidiyor. O yüzden ben iniyorum oradan.
<laughs>
Gördüm buldum ama kırmızı saçlı sen buldum. Haksızlık.
Hayır, yanıma gelip tabelayı göstermedin.
Oha! Beni bulacaksın. Hayır. Herkesi bulacaksın.
Ama kırmızı saçlı buldum artık.
Daha beni de görmedi ki.
O kimse.
Ben Ayşe'nin arkasından gittim.
Gördüm.
Ayşe beni görmedin.
Gördüm.
Bir de Ayşe elinde şeyle geziyor.
Nerede gördün? Söyle, belki oraya gitmiştir.
Ay gördüm bu sefer.
Hemen aşağı gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
<laughs>
Gördüm.
Şey, bu arada Ayşe sen elinde hep tabelayla geziyorsun. Birini bulduğun zaman tabelayı böyle kaldıracaksın.
Ha tamam o zaman.
<laughs> Ayşe oyunu yanlış anlamış.
Ama ne yapayım?
Arkadaşlar vallahi biz sizi unuttuk. Özür dilerim. <laughs> Sizi unuttuk. Lan! Oha! Oha! <laughs>
Ben şu an Ayşe nereye gidiyorsa oraya gidiyorum diyeyim.
Şu an kırmızı Ebru beni gördü, tamam mı? Ebru beni yani beni gördü sayılmaz aslında ama.
Ben seni görmedim ki. <laughs> Neredesin?
Yani ben seni gördüm. Seni şey zannettim. Ayşe zannettim.
Dur ben seni bir bulayım.
Ben neredesin?
O zaman yakın.
Sen neredesin? Söyle.
Mor saçlınız Ayşe miydi? Mor saçlı olan hanginizdi?
Ayşe pembe saçlıydı. Mor saçlı şeydi. Ayşe'ydi. Ayşe nerede? Söyle bir.
Niye söyleyeyim?
Ya hayır söyleme.
Ben belki ben ebelenmek istiyorum.
Söyleme sakın.
Belki ben istiyorum.
Belli.
Belki gelmek istiyorum.
Belli belli.
Evet, ben ebe olmak istiyorum. Seni bulmaya çalışıyorum ben şu an okulda. Her yerinde seni arıyorum ben okulu. Bak, seni takip edersen belki burada değil, tamam.
Aa, buldum.
Ben...
<laughs>
Buldum. Buldum seni.
<laughs> Buldum ben. Ne olsun?
Arkadaşlar.
İkimiz de buldun.
Şimdi sırada Ecin sayacak.
Kime bu?
Sıra sıra yapıyoruz. Aa yok, önce beni buldu. Hemen ben saymaya gidiyorum.
Tamam. Ama şey değil miydi?
Ben saymaya gidiyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Ebru dememiş miydi şey? Ebe olan
Tamam, sorun yok.
büyüyecek dememiş miydi?
Ben daha karedeyim. Hadi saymaya başlayacağım şimdi.
Ben biliyorum, ben biliyorum. Sen gidebilirsin, ben biliyorum orayı onu.
Siz niye gel? Sen mi sayacaksın?
Hop. Tam içine mi gireyim yoksa şu tam onun arasında mı durayım?
O yeşil şeyin içinde dur.
Ha, tamam. Sayıyorum arkadaşlar. Bir dakika dur.
Hı.
Ayşe.
Karakterim gözünü kapatmış gibi yapsın. Bir, Allah yanlış çağrı yapayım da al, gözünü kapatmış gibi olsun.
Ya Ayşe ya.
1, 2,
Ben girecektim bir de. Ben de girecektim.
4, 5, 6, 7, 8, 9,
Ya çıkamıyorum.
Heh, tamam Ayşe sağ ol. <laughs> Dur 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 dur. Dur baka girdik. Dur baka girdik.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25,
Dur dur dur. Ben kurtuldum, bay bay. Bay bay, ben kurtuldum.
Hayır.
26,
Olamaz.
8, 29, 30. Önüm, arka, sağ, sol, sol, saklanmayan ebe. Gözüm kapalı.
Ya siz ben sıkıştım. Ben sıkıştım.
Geliyorum.
<laughs>
Hayır. Hayır.
<laughs> Ayşe bulursan.
Ya hayır.
Ayşe.
Aa!
Ayşe buldum seni. Tamam buldum.
Hayır. Sikine basmadı, sikine basmadı, sikine basmadı.
Bastım. Bastım bak. Sinir'e bastım.
Bana ne?
Ayşe kaçma. Ayşe bastım kaçma.
Gel beni de bul. Gel beni de bul, ben sayacağım bu sefer.
Be. Bak yapma.
Tamam beni sırtına al.
Buldum seni.
Beni sırtına al.
Tamam gel.
Beraber gezek.
Hadi.
Az önceki dolaba gelir misin?
Benim sırtıma al.
Az önceki dolaba bir gelir misiniz?
Şimdi okulun her yerini aramamız lazım çünkü ben hep öyleyim. Burada yok.
Az önceki dolaba bir gelir misiniz?
Olamaz.
Ben burada kilitli kaldım, çıkamıyorum zaten, gelin.
Masanın altında biraz.
<laughs> Çıkamıyor.
Aynı dolap. Aynı dolap.
Dur dur dur.
Merhaba.
Dur dur dur, buradayım buradayım buradayım.
Aynı dolap.
Zıplıyorum ama gözükmem. Buradayım. Bakın. Beni bir alın. Beni kurtarın. Yardım edin. <laughs> Yardım edin. Lütfen help me. <laughs>
Ayşe bir.
Onu bırak, beni al. Teşekkür ederim.
Şimdi.
Tamam, ben saymaya gidiyorum hadi arkadaşlar, ben sayacağım.
Ayşe benim zaten biz ikimiz beraber saklanıyoruz. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
Sessiz ol. 8.
Ya.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ayşe sen de al. Ayşe sen de al. Sen de gelmeye çalış. Ayşe. Dur.
Önüm arkam sağ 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 sağ.
Saçımı çıkartacağım ben.
Arkadaşlar hemen gidiyorum, hemen gidiyorum, hemen gidiyorum, hemen gidiyorum. Gidiyorum.
Saçı çıkarsak mı?
<laughs>
Burada ne işiniz var sizin?
Hayır değiliz. Biz orada değiliz.
<laughs>
Kesinlikle değiliz.
Bir de zaten siz konuşurken hiç duymadım ya ben.
Ay bizi görmen lazım ama.
Sen de al ben de alayım diye hiç duymadım zaten ben.
Dur görmem lazım. Dolabı açma. <laughs>
Gel koş babana koş.
Morlu sen say. Morlu Ayşe'ydin değil mi?
Sayı Ayşe sayı.
Neyse bence videoyu bitirelim burada.
Sıra Ayşe'de.
Çünkü 18 dakika olmuş.
Sıra Ayşe'de. Sıra Ayşe'de. Say Ayşe.
Tamam bence şey.
Keltoş Ayşe say.
<laughs> Bence videoyu bitirelim.
Sen koş babana koş hadi koş.
Ya ben saymayayım, sen say.
Git saysana.
Bir saniye beni bir dinler misiniz?
Ben saymayayım.
Bence videoyu bitirelim. Videonun dışında da oynayalım.
Ben şu an takıldım.
Çünkü video çok uzun oldu.
Arkadaşlar ben şu an takıldım. Bilemiyorum.
Arkadaşlar kanala abone olun, videoya like atın ve yorumlara da istediğiniz şeyi yazın.
Aa, ben olmak istiyorum. Aa, annem ol.
Görüşmek üzere, bay bay.